Türk diyor Peygamberimiz ahir zamanda Fırat üzerine yürür. Demek ki Fırat'a yönelik bir operasyon olacak hadiste. Sanki onlar kuşlardan debbelere binmiş, Fırat üzerine saf saf dizilmişler. Yani bu kuşlardan debbe demek, debayip debebe hareket eden varlıklar, kuş, kuş gibi uçan varlıklara binmiş, Fırat üzerine saf saf dizilmiş, yani saf saf Fırat'ın üstünde uçacaklar diyor. Debip da, e, hareketlenen, debeblenen varlık demektir. Sanki diyor bak kuş, kuş gibi diyor varlıklara binmiş, Fırat üzerine saf saf dizilecekler diyor. Yani Fırat'ın üstünde uçacaklar. E şimdi Mehdi'ye sen nasıl inanmayacaksın? Çok net değil mi? Fırat ve Türk diyor Fırat'ın üstünde. Gayet net. Sanki diyor bak onlar kuşlardan debbelere binmiş, Fırat üzerinde saf saf dizilmişler diyor. Yani uçaklar saf saf uçuyorlar ya. Debip, debbabe işte hareketli cisimler için kullanılıyor. Ama kuş gibi. Ne bu? Uçak tabii. Türk, Türk Fırat üzerine hızla yürür diyor. Yevmül Helas sayfa beş yüz seksen şu an olan olay. Mehdi devrinde. Bak Türk Fırat üzerine hızla yürür. Bin yıllık eser. Orada geçiyor. Sanki onlar kuşlardan debbelere binmiş, Fırat üzerine saf saf dizilmişler. F yüz dörtler, F on altılar. Bak sanki onlar kuşlardan debbe. Debbe hareket eden varlık. Kuşlardan sanki diyor bak. Uçak değil mi bu? Binmiş olarak diyor ve saf saf yan yana dizilmiş olarak o yöne doğru akarlar diyor. Türk Fırat üzerine hızla yürür. Hadis diyor. Tam dendiği gibi Fırat üzerindeki Cerablus'a Türk ordusu şu an hareket etti. Bir hadis daha ortaya çıkmış oldu. Şimdi olacak bir olay daha var. Hadisleri de var ama olay tahakkuk etmediği için söylemiyorum. Ama bir yere yazayım isterseniz bir kağıda el yazısıyla. Belirli bir vakit sonra bir olay daha olması bekleniyor hadislere göre. Evet, yakın bir vakitte. Yani bir yere el yazımına yazayım, noterle de koyayım. Hadiste geçiyor. Allah alem o da olacak.